Sen bir anlamazsın. 12 milyon nüfusu hepsi herkes birbirini biliyor ya. Herkes.
Şimdi ben seni bizim sokaktan gelip geçerken hep görüyorum da önce adın soyadın nedir senin?
Mustafa Diker.
Mustafa Diker.
Evet.
Şimdi sen bir hayat hikayeni anlatabilir misin bana?
Benim hayatım çalış çalış çalış, ondan sonra bir tarafa doğru.
Nerede çalıştın?
Ben mi?
Ha,
Benim esas mesleğim, ben kaportacıyım.
Sanayici.
Evet. Ondan sonra var ya, Antalya'ya ilk getiren güneş enerjisi var ya, ilk getiren alüminyoncu benim bak. Başka yok. İstek vardı, Ediş vardı, ben. Başka yok Türkiye'de.
Yok ya.
Türkiye'den bahsediyoruz yani.
Vay, evet.
Onlar yani ben
Ne kadar sermaye sahip olmuştun?
Benim mi?
He.
2 trilyonun üzerinde. Yani 170 milyon, 175 milyonun üzerine var ya, 9 tane sıfır ekle çıkar.
Diyelim kaç tane dairem vardı? Apartman dairen.
Şarampol'da 4 tane.
Dört tane.
4 tane. Dokuman'da 2 tane.
Evet.
Ondan sonra kendi işlerim daha hiç giremedim. Tamam mı? Benim borcum var. Ben sana 12 sene sonra ben öğrenebildim yani. 12 sene sonra.
Yapma ya. Ne oldu sana böyle? Şimdi biraz zor yürüyorsun.
Bende bir şey yoktu.
O sıkıntıdan mı?
Hiçbir şey. Üzüntü.
Yani iflas edince mi dolandırıldın mı?
Yok, tabii ya. Tabii dolandırırım ya. Başımızdaki insan var ya, oy verdiğimiz insan var ya. Bir yasa çıkar, gör bakayım ne oluyor.
Ha, dolandırıcılar için diyorsun.
Tabii ya. Ya bitiver ya, tamamen biter ya. Yani bunu bilemez ki ya.
Sen her şeyini kaybettin mi şimdi sen?
Bitti ya, bitti. 12 arabam vardı bak.
12
Bir şeyim vardı ya. Yok olan bir şey yoktu ki.
Etme ya.
Hepsi hallettiler yani. Hem de kendileri hiçbir zaman var ya göstermiyorlar ha. En samimi kişileri. Mesela şuradan bypass geçirdim ben, tamam mı?
Geçmiş olsun.
O adamı beni ona güveniyoruz ya. Ondan sonra o tarafa geçiyor.
Seni dolandıran ismi neydi?
Selam Güneş. Yapan belli.
Sen
Her ay 20 ton alüminyum tükettiğimiz insan.
Yok ya.
Evet.
Şimdi sen Antalya'da hemen hemen herkes tanıyor diyorsun, değil mi?
Tabii canım.
Eski sanayici.
65 milyon iken herkes biliyordu bak. Herkes, Tabii ya.
Yapma ya. Vay anam ya.
Ya
Şimdi Mustafa Bey, kaç yaşındasın şimdi sen?
He?
Kaç yaşındasın?
Ben şu anda 68-69 yaşındayım.
Gençsin daha sen ya.
Canım yani çalış çalış çalış.
Evet. Evet.
Ondan sonra 12 sene sonra bu adamlar var ya ben bilebildik. 12 sene sonra. Çocuk oyuncağı bu.
Ama kör müydün, hiç böyle sana uyaran olmadı mı arkadaş?
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Benim 12 tane çalışanım var. 12 tane, 52 tane çalışanım vardı. 3 tane muhasebecim vardı. 3 tane tamamı arabalarım hepsi vardı. Pazarlamacılarım hepsi vardı bak. Ta Trakya'ya kadar ben mal veriyordum. Ama ben hallettiler yani.
Ama ben herkesin açığını çıkaran bir insanım. O halde oldu ya. Adamlar yani bayağı yani, utuyorum bak yani anlatabildim mi? Adamlara var ya bir şey diyemeyeceğiz artık. Adamları götürüyorlar ya. Ama yani kendileri elle en ufak bir şey almıyorlar.
Kaç yıl oldu sizin çarpıldığınız veya dolandırıldınız?
55 yaşından bu yana
Dolandırıldın, yapma ya.
Hatta daha.
Abi ben senin çoluk çocuk hanım bir şey yok mu? Arkan yok muydu ya?
Var var ama bilemez ki.
Yani uyarmadım elemanları falan hiç uyarmadım ya.
Bilemez. Ya herkes açığını çıkaran bir insanım. O halde bu oldu biz. Adam herkes açığını.
Bir ya bu bir
Mesela saççı. Nalbantoğlu var, tamam mı? Ne oldu? Ta adamlara beni ziyarete geldi. Arkadaşlar duymuş, adam kendisini astırdı. Niye? Bu yüzden.
Yok ya.
Onlar dolandırıcı hepsi.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra camcı, en büyük camcı. Bunlar dolandırıcı. Yani bunların açığını çıkarıyor. O halde biz kendi açığımızı çıkaramadık. O kadar uğraştığımız halde.
Mustafa Bey şu anda evin var değil mi? Kendine ait yine evin.
Hiçbir şey yok.
Kirada mı kalıyorsun?
Benim borcum var zannediyorum. Meğerse 1 lira dahi borcum yok yani. 1 lira dahi borcum yok.
Haytme ya.
Her şeyi bilen bir insanken işte bu yani.
Şimdi hiç gayrimenkulün, araban, hiçbir şeyin yok.
Yok yok yok. 12 arabam vardı ya. Ta Çırak Trakya'ya kadar mal veriyordum ben.
Trakya'ya kadar mal veriyordun.
Tabii canım, devamlı, hem de devamlı. Ya ne bileyim ben Antalya en büyük mesela Uluçay vardı bizim. Tamam mı? Bunlar devamlı veriyor. Ondan sonra Yakup Gök vardır. Benim karşı karşıyaydı, tamam mı? Bunlar da iyi gitti. Ondan sonra organizede, tamam mı? Devamlı mallı kişiler yani, anlatabildim mi? Şimdi onda
Olur be ya yine valla sağlığını bozma ya.
ama baksana ya, üç sefer kriz geçirdik üstüne mi?
İnsanlık hali ne yapalım ya?
Üç sefer yani üzüntü yani.
Geçmiş olsun. Evet. Evet.
Yoksa benim öyle bak konuşmam bile değişiyor yani izimden.
Evet.
Anlatabildim öyle.
Geçmiş olsun arkadaş. Valla. Sağlık önemlisi, boş ver ya. Takma kafana ya.
Sağlıkta insan takıyor, takıyor, takıyor.
Takma kafana ya.
Niye? Koskoca şarap oldu. Dört tane dairem ya. Dört tane dairem. Ondan sonra Dokumanın orada üç tane, iki tane bir gitti. Anlatabildim mi? Ondan sonra yala, mayla, korkudeli hepsi vardı ya. Bende hiçbir şeyim yoktu ki. Ama maalesef hallettiler yani. Dolandırdılar kısacası.
Hay anam be ya.
Üzüntü, üzüntü, üzüntü.
Ya hiç mahkeme var, adalet var. Hiç iş yapamadın mı hiç ya?
Yok. Buradaki
Dir.
Takıma, mahkeme dediğimiz insanlar var ya.
Hı.
Senin konuşmandan bir şey anlaşılmıyor. Ulan sana bir kağıt kalem vermedi bu adam. Bu kadar adi olamaz yani bir insan. Bir insan yazar, ona göre hareket eder. Doğru mu?
Vay be Mustafa Bey.
Ulan ben şu anda konuşamıyorum, konuşacak durumum yok diye dilim dolaşmıyor.
Esas yerli Antalyalısın değil mi sen?
Abi yerliyim ya.
Evet. Arkadaş geçmiş olsun. İnsanlık hali oluyor vallahi maalesef.
Çünkü dolandırıcılık dolandırıcılık ya dedim öyle. Oy verdim tam 20 küsur sene ben sana oy verdim bak. Sen böyle bir insana bir kulak ver. Neymiş mi? Her şeyin var güzeldi ya. Atatürk'ten sonra sen varsın diyorlar. Ama sen de ya, halletmiş. Bitir. Doğru mu?
Mustafa Bey, vallahi ben üzüldüm ama moralini bozma.
Üzülmez mi ya? Hiçbir şeyim olmadı.
Bozma, bozma, yok yok.
Benim mal, mülküm, ev, kiracıyım ben ya, kiracı.
Kiracısın.
Hem de <laughs> kendi gelinimin kiracıyım ben. Değil, düşün.
Kendi gelininin.
Ben gelinim evet. Ben doktor babasıyım bak. Benim evladım vardı. Tamam mı? Bayan. Ben doktor babasıyım bak. Ama hallolduk işte.
Ne güzel, ne güzel bak. Ne güzel olsun ya, bir şey olmaz ya.
Yani her şey oluyordu ama olmadı işte. İşte
Sağlığını kaybetme, boş ver ya.
Malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi kaybettik işte.
Olsun. Canını sıkma.
Ya adam korku deli gibi yani, tamam mı? Benim evlerim, mallarım, her şeylerim vardı, tamam mı? Adam tamam mı? Adamlar benim malımı saymaya gelmişler. Beni ziyarete geldiler. Geldik zannediyorlar. Anlatabildim mi? Sen benim malımı say gelmişler.
İyi elinde silah alıp da taramadım vallahi.
Ya bilemiyoruz ki. Bilemiyorsun ki. Daha 12 sene sonra öğrenebiliyoruz yani.
Kağıt üzerinde kaybettin he hepsini bunu.
Sen ne diyorsun ya?
Vay anasını ya.
Ben herkesin açığını çıkarırım insan. Anlatabildim mi?
Yani o kadar uyanıktın ama yine diyorsun gafil avlandım.
Ya inan ki var ya.
Evet.
1 lira dahi haram yemek yani olamaz.
O önemli, boş versin ya.
Kesinlikle.
Boş ver.
Ben bugüne bugün neden Kargalık hocası, öğretmen şey hoca mesela bunu bir sefercik namaz kıldım bak. Anlatabildim mi? Aynı ismi de ben de onun ismi var.
Ha.
Ama o halde düşün artık ne yedik, ne olduk, ne olacağız.
Evet.
Öyle yani.
Evet. Geçmiş olsun arkadaş. Oluyor vallahi, ne yapalım. <laughs> Mustafa Bey.
Öylesi bakalım ya.
Ben valla bu yollardan dün gördüm. Yok, dün veya önceki gün bir daha gördüm. Ha dedim tamam. Geçmez oldum bizim şu taraftan geçmez oldum.
Üç sene oldu ya.
Ha?
3 sefer kriz geçirdim ya.
Vay anasını ya.
Çok, yani bedavadan olmaz ki ya.
Tekrar geçmiş olsun.
Ama üzüldük ya. Bende hiçbir şeyim yok yani.
Bu olaylar oluyor yani.
Emekliliğim var değil mi?
Var, emekliliğimiz var da bir de olmasa onu da halledecekler.
Var. Onu da alacaklar neredeyse.
Yani bereket versin ki onu almazlar, beceremezler.
Var mı üzerinde haciz maciz var mı yine?
Yok, yok.
Hiçbir şey yok.
Benim hiçbir lira borcum yok ya.
Borcun yok.
Bankacılar bana ver. Hepsi herkes iş yapamıyorlar bak.
Anladım.
Ama ne yapacağız? İşte bu hallettik.
O olsun Mustafa Bey bakalım hele ya.
Yani bize ne kadar Antalya'da banka varsa çalışmıyor, yani çalışan herkesle çalıştık bak.
Geçmiş olsun arkadaş. Büyük geçmiş olsun. Anladım.
Ama olmaz. Mesela açıversem ya telefonu, o bankacılar, o özel bankacılar hepsini bilir bak.
Anlıyorum. Tamam. Yani seni herkes tanıyormuşmuş ya Antalya'da, evet.
Ama olmaz. Tabii canım, tabii ya.
Mustafa Diker öyle mi?
Evet, evet.
Vay be.
Öyle.
Geçmiş olsun arkadaş valla. Büyük geçmiş olsun.
Bak hayatımda bir keşe yedik. O da şey oldu yani. Adamından 3 sefer şey yaptım. O yaksan marka var ya.
Hı.
Şeyi bulamadık. Ece'yi bulamadık. Yok. Şey vardı. Ne bileyim. Yaksan o da iki, üçüncü karısı veriyor bak. Adamı bulamadım bak.
Hı.
Öylelikle oldu ama iyi olsun diye uğraştık. Her zaman için Antalya'da getiremişim benim yani.
Vay be.
Başka yok. Ben Trakya'da devamlı verdim, mal verdim.
Hı.
Ondan sonra hallettiler yani.
Evet.
Demek ki olacak. Olacak, olacak. Ama insan tabii üzülüyor yani.
Sen sıfırdan mı kendin zengin olmuştun?
Sıfırdan ya. Benim anamın babamın var ya malları bak da ya. Yok değil.
Mutlaka var.
Ben sen çalış, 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 buyur bakalım yesinler.
Çalışarak kazandım diyorsun.
Oldu mu? Olmadı. Hem de enişte dediğimiz insan.
O sen sana çarpanlar burada mı yaşıyor? Buradan gittiler mi?
Vallahi <laughs> kendileri nerede olduğunu bilemiyorum.
Ha.
Organizeydi bu.
Hmm.
Ve Serhan Güneş isminde birisi anlatabildim mi?
Hmm.
Ne oldu? Bak elimde kalmamış, başımda kalmamış. Bedavada yazacaklar. Yani adam ya sen ne konuşmuyorsun ben bilemiyorum. Ya bir yazı denen bir şey var. Niye ben verip yapılamıyoruz? Bak rahatsızlık işte buyur. Değil mi? Ben de hiç benim rahatsızlığım olmaz ki.
Evet. Mustafa Bey geçmiş olsun arkadaş.
Ama o olduk işte.
Hmm.
Evet.
Ne demek ya, 20 ton alüminyum tükettim ya. Bilsinler, düşün. İstek var, eziş var, ben. Başka yok yani. Koca Türkiye'den bahsediyorum.
Evet, evet.
Ama olmadı işte. Olmadı.
Evet.